Kairu şampiyonu. Tüm dünyayı dolaşıp Kairu ararım. Lokar tehlikeli Kairu'yu serbest bıraktı. Gölge Kairu. Gölge Kairu X sürücüleri yeni güçlü saldırılar ve canavarımsı savaşçılar içeriyor. Dünyayı Lokar'ın gölgesinden kurtarmak için iki Kairu'da da ustalaşmalıyız. Amacım Kairu'yu fethetmek. Bir gün RedaKai olabilmek için.
Kairu elimizde mi kardeşim? Evet, tabii kardeşim. Radikorları doğruca kapanımıza doğru çekecek. Ve bu kez kaçmaları mümkün olmayacak.
Eleme Adası.
Bu çok tuhaf. Bu alet Kairu'nun tam burada olduğunu gösteriyor.
Sinyaller kesin olarak iyice yükseldi. Ama görünürde tek bir iniş alanı yok.
Belki de su altındadır.
Evet, neredeyse. Çabuk bulmak zorundayız.
Ha?
Bir yere sığınalım.
Ya yine uçtuğum harika rüyalardan birini görüyorum ya da gemide ciddi bir sorun var.
Siz yatın uyuyun, ben her şeyi kontrol altına aldım.
Neler oluyor Muki?
Yok bir şey. Geminin motorlarını daha hızlı çalışmaya ayarladım ama sanırım biraz abartmış olabilirim.
Yapma ya.
Pekala millet, sıkı tutunun bakalım. Hadi. Ya.
Teşekkürler çocuklar. Sanırım biraz daha alıştırma yapmam gerekiyor.
İyi de biz yokken yapsan nasıl olur?
Harika. Yeni bir Kairu deposu bulduk galiba.
Deponun kendisi yeni ama yeri çok tanıdık.
Haklısın. Bu geçen yıl gittiğimiz çılgın elektrik yüklü adanın ta kendi değil mi ha çocuklar?
En azından bu kez yapacağı sürprizlere hazırlıklı olacağız.
Bunun gibi mi?
Neredeyiz biz?
Ve buraya nasıl geldik?
Bilmiyorum. Hadi Kairu'yu bulup derhal adayı terk edelim. Yani bir an önce demek istedim.
Dikkat edin.
Evet, burası kesinlikle aynı yer.
Umarım bu kez yine aynı tipleri görmeyiz.
Hiç şansınız yok Stax ekibi. Unutmayın ki o Kairu enerjisini ancak bir ekip ele geçirebilir. Kairu kapışması.
Kapışma kabul edilmedi.
Neden Kai? Sorun ne? Korktun mu yoksa?
Çok beklersin. Kabul edip de seni bir güzel benzetmek isterdim. Ama bunu yapamam.
Neden?
Biz bu adada daha önce de bulunduk. Başımıza gelenleri hatırlıyoruz. İhtiyacımız olan son şey birbirimizle savaşmak.
Evet, Kairu'yu bulup adadan tek parça halinde ayrılabilmek için birlikte çalışmalıyız.
Hayır, öyle bir şey olmaz.
Biz de sizinle iş yapmaya bayılmıyoruz çocuklar ama en iyi seçenek bu işte. Hem biz daha önce birlikte çalışmıştık.
O bir kez yetti. Sizinle bir daha asla çalışmak istemiyoruz. Ne şimdi ne başka zaman.
Ha?
Birbirinize didişerek zaman kaybetmeyin. Yani bizimle kapışmak varken.
Hyrex'ler, siz ucubeler, burada ne işiniz var?
Biz buraya sizi saf dışı bırakmaya geldik. Ama üstüne Stax ekibini de yenmeye varız tabii.
Bizi neden saf dışı bırakacaksınız?
Evet, hepimiz Lokar'a çalışıyoruz.
İş yükünü biz zevkle kendi üstümüze alıyoruz. Kendinizi kovulmuş kabul edin.
Biz de kavgadan kaçtık. İşe bak.
Haklısın Boom. İstesek de istemesek de kapışacağız gibi. Kapışma kabul edildi.
Biz de kabul ediyoruz.
Unutmayın, kırmızı X sürücüleri kullanın. Geçen sefer geldiğimizde bir tek onlar işe yaramıştı.
Tamamdır. Yıldırım fırtınası.
Hayır, dikkat et.
Kırmızı saldırı işe yaramalıydı.
Bu iş nasıl yapılır sana göstereyim. Titanyum 8.
Güzel bir sunumdu Zeyn.
Ha?
Kairu girdabı.
Geliyor. Aa!
Bizim saldırılar değil, Hyrex'lerin saldırısı işe yarıyor, öyle mi?
Evet, bu kapışmalar her geçen gün daha da tuhaflaşıyor. Aa!
Çok eğleneceğiz kardeşlerim. Evet, bence de. Hadi ayrılalım ve avlayalım onları.
Peşimizdeler mi?
Bilmiyorum. Sen devam et. Koş. Ne?
Burası ne böyle?
Elektromanyetik alana yakalanan uzay gemisi ve uçak mezarlığı gibi bir yer sanırım. Şuraya bak. Çok tuhaf, öyle değil mi?
Güzel bir bilim dersiydi ama benim Kairu'yu bulmak gibi bir görevim var.
Sen ciddi misin? Dert edecek daha önemli şeyler var. Mesela Hyvrex'ler. Bizi yok etmeye kararlılar.
Kairu'yu önce bulup adadan kaçarsam beni yok edemezler.
Kairu'yu nasıl bulacaksın peki? Ada aletleri bozdu, unuttun mu?
Ben bildik yöntemle bulacağım onu.
Boomer'dan Kaya, duyuyor musun? Aa! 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 Tekris, yardım et! Aa! Aa! Aa!
Sen kendine yardım et. Ve
Merhaba Tekris ve güle güle. Ateş kılıcı!
Bırak onu Hexus! Aa!
Öyle sanıyorum ki Radikorlardan ilk veda eden sen oldun.
Aa! Aa!
Bu kadar becerikli olduğunu bilmezdim Boomer.
Ben de hurda koleksiyoncusu olduğunu bilmezdim Hexus. <laughs>
Hazır ve atla. İyi misin?
İyiyim de sen niçin bana yardım ediyorsun?
Çünkü sizi pek sevmiyor olsam da Hyvrax'ları sizden de az seviyorum. Onlarda ne şeref var ne de Kairu'nun kurallarına uyuyorlar.
Evet, son derece kötüler.
Sizi bu adaya çekecek kadar sinsi oldukları da ortada tabii ki. Kendi X okuyucularını elektromanyetik enerjiden etkilenmeyecek şekilde ayarlamış olmalılar. Aa! Hey! Neden yaptın bunu?
Alev patlaması.
Seni kurtarmak için Kai. Hadi gidelim buradan.
Ah!
Hani buralar çok iyi bildiğin yerlerde?
Biliyorum sayılır.
Tuzakmış bu. Demek sen Hybrex'lerle çalışıyorsun ha?
Ben mi? Hyrex'lerle çalışmak mı? Bu tamamen delilik Zane.
Sinir saldırısı.
Dikkat et! Merak etme. Kendini akıntıya bırak.
Şimdilik kurtulmuş olabilirsiniz. Ama hepiniz yok olacaksınız.
Aa! Aa! Ah, ah, ah. Hala onlarla çalıştığımı mı düşünüyorsun?
Her neyse, şu Kairu'yu bulup onlara bir daha asla rastlamadan adadan çekip gidelim bence.
İlk kez ben de seninle aynı fikirdeyim Zane.
Anlaşılan arama bitti. Şimdi Kairu'yu toplama zamanı.
Diğerlerini de bekleyip Kairu'ları eşit paylaşmalıyız.
Hayır, ben böyle yapmayı tercih ederim. Ne?
Ağır ol bakalım Zane.
O Kairu için savaşırız. Keşke X okuyucum da çalışsaydı.
İşte bu yüzden Kairu'yu hepimiz toplayacağımıza bunu birimizin yapması daha doğru. Tek kişi o enerjiyi tek saldırıda kullanabilmeli, anlıyor musun beni?
Tek saldırı mı? Nasıl tek saldırı? 3 tane Hyvrex'i yok etmeliyiz.
Lütfen bana biraz güvenin Tekris. Boomer, bu adada tam olarak nasıl bir enerji var?
Elektromanyetik.
Elektromanyetik.
Teşekkür ederim. Peki mavi güç saldırısını kullanırsam ki yanımda ona ait X sürücüsü var. Bunu adada ateşlersem...
Adadaki elektromanyetik güç artacak ve bu da kısa süreli bir kesintiye neden olacaktır.
Ve adanın geçici olarak devre dışı kalması bizim normal saldırıları kullanabilmemiz demek.
Hybrex'leri ada normal haline dönmeden yenmiş olmamız gerekiyor çocuklar. Evet, ne diyorsunuz?
Siz ne diyorsunuz?
Abi, ama sorarsan... Hayır.
Evet, olabilir.
Bence
İşe yarayabilir.
Peki sen ne?
Ha?
Tamam, biz de varız. Umarım planınız işe yarar. Yoksa karışmam.
Güvendiğiniz için sağ olun. Hadi iş başına.
Sanırım planın elinde patladı.
Ne demiştin?
Güç dalgası!
Muhteşem. Sanki biri bütün adanın fişini çekmiş gibi oldu.
Benim aletim çalışıyor.
Benimki de.
Şuraya bakın. Ada resmen normal haline geri dönüyor.
Kesinlikle. Her şey eski haline döndü. Üzülen bir adada yukarı çıkan aşağı iner.
Ben bu adadan nefret etmeye başladım.
Herkes iyi mi çocuklar?
Gayet iyiyiz. Bir de şu şey olmasaydı.
Bu gerçekten çok eğlenceli bir egzersiz oldu ve hepiniz dişli olduğunuzu kanıtladınız. Ama av elemeyle sonuçlanacak çocuklar. Kairu kapışması.
Kapışma kabul edildi.
Frank Rex. Brendex. Noirex.
Bruteron.
Mangalore.
Metanoid.
Infinita!
Frostok!
Bakın çocuklar, tek tek zayıf yönlerini unutmayın, bu yeterli olur. Hybrax'lerin işi bitti.
Haklısın Kay. Hexus'a mavi ya da yeşil saldırı. Infinita! Aa! Ateş hortumu!
Hexus'a kırmızı ya da yeşil saldırı. Frostok! Tipi baltaları!
Lexus'a karşı kırmızı ya da mavi saldırı. Bruteron!
Radikor öfkesi.
Sıcaklığı hala hissetmeye başlamadılarsa şimdi hissetmek üzereler. Metaloid! Aa! Latin Metaloid!
Güneş fişeği!
Onları yere serdin Kay. Şimdi şuna bak. Sıfır! Parçalanmış Kayru! Böylece bir süre yerden kalkamazlar.
Ah, keşke onları bu kadar kolay alt etmeseydiniz. Bana hiç eğlenme imkanı bırakmadınız.
<laughs> Ne dilediğine çok dikkat et Tekris.
Ne?
Eğlenmek mi istiyorsunuz? Hadi biraz eğlenelim.
Olamaz.
Güç dalgası saldırısının etkisi geçiyor. Ada tekrar normal haline dönüyor.
Normale mi dedin? Eski tuhaf haline demek istedin, öyle değil mi?
Noirex, Brandex, Fangrex. Hydrex.
Korkutucu gözler. Saldırım işe yaramadı.
Evet, çok dahiyane bir planın vardı. Ama kısa ömürlü oldu. Senin ömrün de kısa olacak.
Durum hiç iyi değil.
Çocuklar hemen X gemisine. Hadi çabuk.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Gölge ateşi.
Acelem var da çekilin.
Karmaşa spirali.
Ha? Hayır, dikkat et.
Karanlık dünya.
Nasıl?
Teşekkür etme. Sadece koş. Hemen.
Oh, harika. X gemisinin motor gücü bizi bu odadan götürmeye yeter de artar bile.
Okey.
Aa!
Hemen X gemisini çalıştır.
Poki!
Hadi.
Poki çabuk ol.
Poki!
Aa! Oyun uzay gemisine hepiniz hoş geldiniz. Şu anda kaptanınız konuşuyor. Hosteslerimiz birazdan soğuk içecek servisine başlayacak.
Kalkalım hemen.
Başardık. Kaçtı işte.
Ah, bizi geri çekiyor.
Merak etmeyin. Motorlarda yaptığım değişiklik işe yarayacak.
Oldukça çetin bir savaş oldu, öyle değil mi?
Kesinlikle öyleydi. Şanslısınız ki arkanızda biz vardık. Ama sakın dostuz diye düşünme.
Belki Radikorlar için hala umut vardır.
Bundan ciddi olarak şüphe duyuyorum. Hadi artık eve dönelim mi? Pantolonumu değiştirmem gerekiyordu.
<laughs>
Ne?
Aa, şunu görmeseydim de olurdu.
Zehir'in parçalanmış Kairu saldırısı göz kamaştırıcıydı. Hybrax'leri çabucak yere serdi. Ancak ne yazık ki onlar da gölge canavarını harekete geçirmekte hızlı davranıp yeniden savaşa döndüler.